Burun estetiğinde olası komplikasyonları erken ve geç dönem olarak ayırabiliriz. Erken dönem iki aylık süreç. Ee, çok nadir de olsa e, erken dönemde kanama görebiliyoruz. Bunu önlemek amacıyla e, biz hastalara eğer kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyorsa aspirin, kumadin gibi bunu bir hafta öncesinde kestiriyoruz. Yine bir takım e, gıdalar var kanama, kan sulandıran. E, avokado, ananas, yeşil çay, e, vişne gibi bunları da e, ameliyat öncesinden bir hafta önce, bir hafta sonrasında hastanın tüketmemesini istiyoruz. Yine e, enfeksiyon yine nadir gördüğümüz bir e, komplikasyon erken dönemde. E, bunun tedavisi antibiyoterapi. E, ancak bu durumu hastanın e, çok erken dönemde doktoruna e, ulaştırması gerekiyor. E, geç dönemde de tabii ki bu bir cerrahi ve istenmeyen sonuçlar oluşabiliyor. E, daha çok e, patolojinin, sorunun e, çözülmemesi, e, daha iyi hale gelse bile e, mesela kemer varsa bir miktar kemer kalma durumu gibi durumlar oluşabiliyor. Yine eğrilikler e, oluşabiliyor. Tıbbi dilde polivik deformitesi dediğimiz, ters V deformitesi dediğimiz e, durumlar nadir de olsa e, görülebiliyor.